Evet arkadaşlar, bugün size Trendyol'dan aldığım Yui S2 model saati tanıtacağım. Gördüğünüz gibi saatimiz çok şık bir kordonu var. Ve alt tarafında nabız ölçer ve şarj aletimizi, daha doğrusu şarj edebileceğimiz iki adet gözenek mevcut. Saatin kendisine gelecek olursak, yan tarafa bastığımızda saatimizi açıyoruz yan tarafa basarak. Gördüğünüz gibi çok basit bir arayüzü var. Ekran tam değil arkadaşlar. Ekran kare şeklinde. Bilmiyorum gösterebilir miyim ama. Yani tam yuvarlak şekilde değil. Kare şeklinde. O şekilde olması benim canımı sıktı işin açığı. Sadece kare şeklinde gösteriyor ve güneşte çok fazla gözüktüğünü söyleyemem ekranın. Şimdi modlarına girelim. Adım sayar. İşte nabız ölçer. Spor, bunu anlamadım ne olduğunu. Mesaj. Ve hani ayarlar bölümü var.
Abi.
İsterseniz nabız ölçerini bir deneyelim. Çok doğru sonuç verdiğini söyleyemem. Hatta yanlış ölçüyor gibime geliyor. Ama göstermek adına şöyle uzun süre basılı tuttuğumuzda moda giriş yapıyor arkadaşlar. Yani boşlukta bile ölçüm yapıyor yani. Bakın. Ya boşlukta bile ölçüm yapan şeyden ne doğruluk bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi 72 RPM çıkardı. <laughs> Boşluğu. Boşluğun nabzı var arkadaşlar. Bakın tekrar deneyelim. Görün diye. Bakın. Bakın boşluğa tutuyorum, hiçbir şey yapmıyor. Bu sefer de 78 BPM çıkardı. Yani almak isterseniz çocuklar için <laughs> bence daha uygun. Telefonla bağlantı kurabiliyorsunuz. İşte saat üzerinden telefonu arayabiliyorsunuz. Şu mor kısmından. Mesela resim çekebiliyorsunuz uzaktan.
Telefonunuzu arayabiliyorsunuz. İşte tema ayarlayabiliyorsunuz yine buradan. Sıfırlama işlemi vesaire. Hepsi buradan gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani pek fazla bir özelliği yok. 150 küsürdü sanırsam fiyatı da. Yani bu arkadaşlar, şurada da kaç adım attığınız yazıyor. Bak gördüğünüz gibi şöyle bir türlü gösteremiyorum. Yani ekran kare şeklinde. Çerçeve yuvarlak. İçindeki ekran kare şeklinde küçük kalıyor. Bakın şöyle hafif oynattığımda çizgisi gözüküyor zaten şuradan bak. Ya bu şekilde bu saat.